Bismillahirrahmanirrahim. Aziz Sıddık kardeşlerim, bu iki günde iki küçük hadiseler 4-5 meseleleri tahattur ettirdi. Birincisi, Salahaddin Ankara'dan yazıyor ki tarikat aleyhinde tecavüze başlamışlar. Hem Ankara'da hem Şark'ta o meselede tevkifat varmış. Risale-i Nur şakirtleri her tarafta inayet-i Rabbaniye altında mahfuz kalıyorlar. Onların kuvvetli ihlası ve tesanütleri ve ihtiyatları o inayeti haklarında devam ettiriyor. İkincisi, bugünlerde herkes sıkıntıdan şekva ediyor. Adeta manevi havanın bozukluğundan maddi ve umumi bir sıkıntı hastalığını vermiş. Hatta bana da bir gün sirayet etti. Bizim her derdimize ilaç olan Risale-i Nur ile meşgul olanlarda o sıkıntı hastalığı ya yok veya pek azdır. Üçüncüsü, merhum Mehmet Zühdü'nün vefatı Risale-i Nur'un hizmeti noktasında bizi çok müteessir etti. Fakat birden geçen sene Hafız Mehmet'in bütün müsaadere edilen risaleleri 10 gün zarfında köyündeki Risale-i Nur şakirtleri tarafından yazıp ona vermek çok merdane taahhütleri hatırıma geldi. Ve anladım ki arslanlar yatağı olan Isparta ve havalisi Mehmet Zühdü'nün hizmetini muzaaf bir surette yapacaklar ve o boşluğu dolduracaklar. Dördüncüsü, lahikaya giren Ispartalı kardeşlerimizin mektuplarının bazılarında üstadları hakkında ifrat ile tavsifat gördüm. Kendime de baktım, o vasıflardan zekatı da bana düşmüyor, benim hakkım değil. Dedim, acaba bu hakikatperest kardeşlerim çok ikazatımla beraber bu hüsnü zan ifratında hem devamlarında faydaları nedir? Kalbe ihtar edildi ki, onlar ve memleketleri Isparta havalisi, onların en büyük hüsnü zanları derecesinde hüsnü zanlarının yümnünü gördükleri için, beş kazalı Osman-ı Halidi ve Topal Şükrü gibi ehli velayete iktidaen, o noktayı nazardan ifrat etmemişler, bir hakikat görmüşler. Fakat nasıl keşfiyat tevile ve rüyalar tabire muhtaçtır, hususi hükümler tamim edilse bir cihette hata görünür. Öyle de onlar Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin kendilerine ve memleketlerine ettiği faydayı o şahs-ı manevinin mümessillerinden birisi olan Üstad dedikleri bu kardeşlerine verip, o memleket hadisesini umumi bir hadise nazarıyla bakıp tamim ederek müfritane bir hüsnü zan suretinde göründü. Beşincisi, hatıra geldi ki Risale-i Nur'un eczaları çoktur. Herkes muhtaç olduğu halde bütününü elde edemez. Birden Hüccetullahil Baliga mecmuası hatıra cevap olarak geldi. Evet, Risale-i Nur'dan kesretli mecmualar çıkar ki, her biri küçük fakat kuvvetli Risale-i Nur olur. Her muhtacın eline geçebilir. Bu münasebetle 25. sözün zeyillerini düşündüm. Şimdi benim yanımda 4-5 nüsha var, zeyilsizdirler. Mübareklerin bu defa gönderdikleri nüshanın zeylinde Rumuzat-ı Semaniye fihristesinden noksan alınmış. Sure-i İzâ câe Nasrullah ve İnna a'tayna'daki 13 elif parmak ile ve Fatiha'da 13 el ile işaretleri ve İnna enzelna işareti gibi ehemmiyetli parçalar yoktur. Dünkü gün Allahu Nurus Semavat ayetine dair 29. mektubun ahirinde Seyahat-ı Hayaliye ve Seyr-i Kalbi Risaleciğini okudum. Ve birinci şuada bu ayet Risale-i Nur'a işaretini tahattür ettim. Dedim, bu iki nükte-i Kur'aniye ve Teğrubu şemsu fi aynin hamiyetin nükte ve haşiyesiyle beraber mucize-i Kur'aniye zeyilleri içine girse münasip olur. Siz dahi münasip görseniz yazılsın. İcaz-ı Kur'an nüktelerine ait mühim parça bulsanız ilave edebilirsiniz. Altıncısı, 80 küsür sene manevi ve baki bir ömrü kazandırmak sırrını taşıyan şuhur-u selasenizi ve leyle-i regaibinizi bütün ruhumla tebrik ediyorum. 2-3 gün evvel 22. söz tasih edilirken dinledim. Gördüm ki içinde hem külli zikir, hem geniş fikir, hem kesretli tehlil, hem kuvvetli iman dersi, hem gafletsiz huzur, hem kutsi hikmet, hem yüksek bir ibadeti tefekküriye gibi nurlar var. Bir kısım şakirtlerin ibadet niyetiyle risaleleri ya yazmak veya okumak veya dinlemekliğin hikmetini bildim. Barekallah dedim, hak verdim.
Bu mektuptaki 5-6 meseleyi yazarken Nur Fabrikası sahibi Hafız Ali'nin mektubuyla ihlasta ve çalışmakta ve ince düşünmekte mümtaz Hasan Atıf'ın mektubunu aldık. Hafız Ali'nin mektubunda Risale-i Nur şakirtlerinde sırrı ihlasın ne derece yüksek bir terk-i enaniyet ve hazzı nefsiden teberri etmek gibi ihlasın en yüksek seciyeleri Risale-i Nur şakirtlerinde tezahür ediyor diye bir delil oldu. Ez cümle, Hafız Ali diyor ki, Hüsrev kardeşimiz kendi kalemiyle yazılan mucizatlı Kur'an'ı fotoğrafla tabına taraftar olmaması ve demir harflerle müsaade oluncaya kadar beklemeye taraftar olması, onun fevkalade ihlasına ve nefsin huzuzatından teberrisine kat'î delildir. Çünkü fotoğrafla tab edilse, onun kendi hattı olduğu için binler Kur'an nüshalarını kendi eliyle yazmış gibi alem-i İslam'ın manevi nazarında ve uhrevi sevap cihetinde büyük ve masumane ve zararsız bir makamı terk edip, ihlasın sırrı için hazzını unutarak demir harflere taraftar olmuş ve gösterdiği yanlışlar düşmek sebebi ise demir harflerde 3 defa taba girmek noktasında dahi o yanlışlar bulunabilir. Elhasıl, Hafız Ali'nin ihlasından gelen ifadesi ve Hüsrev'i fevkalade ihlas noktasında takdir etmesi ve Hüsrev de gayet büyük ve baki bir hissesini bırakıp, benim eskiden beri tekrar ettiğim bir davam ki, Risale-i Nur'un hakiki şakirtleri, hizmet-i imaniyeyi her şeyin fevkinde görür. Kutbiyet de verilse, ihlas için hizmetkarlığı tercih eder. Beni o davada bilfiil tasdik etmesi cihetinden, bütün kuvvetimizle bu gibi kardeşlerimizi tebrik ediyoruz. Kardeşimiz Hasan Atıf'ın mektubundan anladık ki, hakikaten tam çalışıyor. Kendi tabiriyle Risale-i Nur'un mücahitlerinin ve efelerinin kalem yadigarlarını bize hediye olarak irsal ettiğine mukabil deriz. Cenab-ı Hak ebeden onlardan razı olsun ve daha çok manidar yazdığı cümleler içinde bir parça ehli bid'aya şiddet gördüm.
Zaman, zemin, Risale-i Nur'un müsbet mesleği ehli bid'a ile değil fiilen, belki fikren ve zihnen dahi meşgul olmaya müsaade etmez. İhtiyat her vakit lazım. O halis kardeşimiz inşallah oralarda kendi gibi çok halis şakirtleri yetiştirecek. Biz buradaki duamızda Atıf'la beraber oradaki bütün rüfekalarını teşrik ediyoruz. Ben bizzat onlarla muhabere etmek istiyorum fakat madem Isparta o vazifeyi daha mükemmel yapıyor, o vazifeyi onlara bırakıyorum. Hafız Ali'nin mektubunun ahirinde Medrese-i Nuriye kahramanlarından ve Hüsrev sisteminde Ahmet ve kardeşi Süleyman hakkında takdiratı bizi mesrur eyledi. Zaten o Medrese-i Nuriye şakirtleri benim nazarımda eskiden beri bir gaye-i hayalim olan Medresetü Zehra'nın talebeleri suretinde düşünüyordum. Ve der idim, onlar bunlar oldu veya bunlar onların dümdarlarıdır. Bismihi Sübhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz Sıddık kardeşlerim, sizin miracınızı tebrik ve miraç sahibinin aleyhissalatu vesselam sünnet-i seniyesine sizi ve bizi tam muvaffak eylemesine rahmet-i ilahiyeden niyaz ediyoruz. Size bu bir iki gün zarfında nazar dikkati celbeden bir iki küçük meseleyi yazıyorum. Evvela, Risale-i Nur şakirtlerinin bir kısmı bekar kalmaklığın çok sebeplerinden bir sebebini gösteren bir hadise. Bugünlerde gençlik darbesini yiyen ve bekar kalan ve teselli bulmak için Risale-i Nur ile alakadarlığa çalışan ve mühim bir mektepte ders almaya meşgul ve ehemmiyetli bir adamın kerimesi bulunan hanıma icmalen bir hakikat söyledim. Belki o havalide bazılara faydası var diye yazıyorum. Dedim ki, madem gençlik darbesini yedin, bir vazife-i fıtriye olan tenasül kanununa daha girme. Çünkü o vazifenin mukabilinde ücret olarak erkeğin aldığı muvakkat lezzet ve keyif bir derece bidayette kafi geliyor. Fakat biçare kadın o vazife-i fıtriyede bir sene ağır yükü çekmeye ve bir iki sene veledin meşakkatine, beslemesine ve açık saçıklık sebebiyle kocasının nazarında sadakatsizlik ittihamı ve kocasının da gözü dışarıda olmak ihtimali ve ona samimi merhamet etmemesi cihetiyle daimi sıkıntılara ve vicdani azaplara mukabil, izdivaçta aldığı muvakkat bir keyif ve lezzet, bu bozuk zamanda ona o vazifeye mukabil yüzden birisine mukabil gelemiyor. Ve bilhassa küfüv-ü şer'i tabir edilen, birbirine seciyeten ve diyaneten liyakat bulunmadığından daha ziyade azap çektirir. Ve bilhassa terbiye-i İslamiye haricinde Müslüman namı altında olanlar, imandan gelen hürmet ve merhameti mütekabileyi bulamadıklarından bütün bütün saadet-i hayatiyeyi mahvediyor, cehennem azabı çektiriyor. Hem peder hem valide, tenasül kanunundaki vazifede çektikleri çok meşakkat ve gördükleri çok hizmete mukabil, yalnız veledin dünyada kemali hürmet ve itaatle şefkatlerine ve hizmetlerine bedel, halis bir hürmet ve sadıkane bir itaat ve vefatlarından sonra salahatiyle ve hayratıyla ve dualarıyla onların defteri amaline hasenat yazdırmak ve 15 seneden evvel masumen ölmüş ise onlara kıyamette şefaatçi olmak ve cennette onların kucağında sevimli bir çocuk olmaktır. Şimdi ise terbiye-i İslamiye yerine mimsiz medeniyet terbiyesi yüzünden ondan belki 20'den belki 40'tan bir çocuk ancak peder ve validesinin çok ehemmiyetli hizmet ve şefkatlerine mukabil mezkûr vaziyeti ferzendaneyi gösterir. Mütebakisi endişelerle şefkatlerini daima rencide ederek o hakiki ve sadık dostlar olan peder ve validesine vicdan azabı çektirir ve ahirette de davacı olur. Neden beni imanla terbiye ettirmediniz? Şefaat yerinde şekvacı olur. İkinci mesele. Dünkü gün 5 tevafuk-u latifeden kat'î bir kanaat bize geldi ki, en cüz'i ve ehemmiyetsiz işlerimizde de inayetkârane bir dikkat altındayız. Birincisi, ben kapıya çıktığım vakit me'mulün hilafında Risale-i Nur şakirtlerinden 4 tane Ahmetler bana alakadar birer maksadı yapacak, birden beraber kapıya geldiler. 2 tane köylerden, ikisi de burada ayrı ayrı mahallelerden. Hem yine Risale-i Nur'un mühim bir talebesi Köroğlu Ahmet'e bir miktar yoğurt hem teberrük hem tayin olarak verdik. Daha elinde yoğurdu tutarken Risale-i Nur'un masum talebelerinden Hilmi'nin mahdumu Ahmet, elinde öteki Ahmet'e verdiğim miktar yoğurtla kapıyı açtı. Risale-i Nur talebelerinden 6 Ahmet'in bir günde bu çeşit tevafukatı tesadüfe benzemez, belki o Ahmetlere nazar dikkati celbeden bir işarettir. İkincisi, muhacir fakir bir kadın benden bir teberrük istedi. Ben de bir gömlek verdim. 5 dakika sonra aynı isimde bir kadın bir gömleği bana kabul ettirmek için mühim bir vasıtayı bulup gönderdi. Tevafuk hatırı için kabul ettim. Hem aynı gün bazı müstahak zatlara yarı yağımı verirken kap fazla almış, pek az bana kaldı. Aynen onlar daha o yağı almadan benim niyetimde bana kalacak miktar kadar uzak bir köyden kitaplarımı okumak mukabilinde geldi. Onu da o tevafuk hatırı için kabul ettim. Üçüncüsü, aynı günde ben at üzerinde seyahate gezmeye giderken arkamda bir atlı süratle geliyor. İndi, ayağıma üzengiye sarıldı. Tanımadığım bir adam. Dedim, sen kimsin, bu kadar dostluk gösteriyorsun? Dedi, ben Kuzca Hatibiyim. Halbuki Kastamonu'da hiç bu namda bir kariye bulunduğunu bilmiyordum. Sonra geldim, iki Ispartalı asker yanıma geldiler. Birisi dedi, ben Kuzca Hatibinden sana mektup getirdim. Bu acip tevafuk bana bu iki ayrı ayrı vilayette hem böyle tevafuk etmeleri, Risale-i Nur hizmetinde sadakatle çalışmalarına bir işarettir. Bu münasebetle Sabri, Kuzca Hatibine benim tarafımdan çok selam etsin. Onu has talebeler içinde manevi kazançlara şerik ediyoruz. Hususi mektup yazmak adetimiz olmadığından, ona ayrıca mektup yazamadığımızdan gücenmesin. Tatlı bir tevafukun meyvesini aynı gün daha şirin bir tarzda gördüm. Şöyle ki, iki asker kemali sevinçle gayet dostane, sen Ispartalısın, bizim hemşehrimizsin. Ben de dedim, maal iftihar her cihetle Ispartalıyım. Isparta taşıyla toprağıyla benim nazarımda mübarektir, benim vatanımdır. Ve her biri yüze mukabil, yüzer ve binler hakiki kardeşlerimin meskati re'isleridir. Evet, bu havaliye gelen Ispartalılar, asker olsun, başkalar olsun, ekseriyeti mutlaka ile beni hemşehri biliyorlar.
Hangisi benimle görüşüyor, sen Ispartalı mısın? Ben de diyorum, maal iftihar ben Ispartalıyım. Ve Isparta'da o kadar hakiki kardeşlerim ve akariplerim var ki, meskat-ı re'sim olan Nurs karyesine pek çok cihetlerle tercih ediyorum. Ve Büyük Isparta'nın bir küçük evladı hükmünde olan Isparta nahiyemize, Büyük Isparta'nın bir tek köyünü tercih ediyorum. O kadar halis, kahraman kardeşleri bana veren Isparta, taşı da toprağı da bana ve belki Anadolu'ya mübarek olmuş. İnşallah hem Anadolu'ya hem alemi İslam'a neşrettikleri nur tohumları birer rahmete mazhar olur, sümbül verir. Hem gıda, hem ziya, hem deva olup manevi gala ve veba ve zulmü ve zulmeti dağıtır. Dördüncüsü, sabık üç tevafuku yazdıktan sonra Büyük Hafız Ali'nin gayet güzel mektubuyla Hulusi İsalis Abdullah Çavuş'un manidar mektubu ve Hulusi Bey'in ve Katip Osman'ın kıymetli mektuplarını aldım. Hafız Ali'nin mektubunda yazdığı şu fıkra, Konya alimlerinin Risale-i Nur'u yazmakta ve takdir etmekte olduklarını ve tefsir sahibi Hoca Vehbi'nin rahmetullahi aleyh, Risale-i İhlas karşısında mağlubiyetle beraber Risale-i Nur'a karşı hayran ve takdirkar olması münasebetiyle Hafız Ali demiş: Risale-i Nur'un bir kerametidir. Öküze et ve arslana ot atmaz. Öküze ot verir, arslana et verir. O Arslan Hoca'nın en evvel İhlas Risaleleri eline geçmiş. İşte Hafız Ali'nin bu mektubunu aldığımdan ya 6 ya 7 gün evvel Karadağ'dan inerken birden diyordum: Yahu ata et, arslana ot atma. Arslana et, ata ot ver. Bu kelimeyi 5-6 defa hoşuma gitmiş tekrar ediyordum. Ya Hafız Ali benden evvel yazmış, bana da söylettirdi veyahut ben evvel söylemişim, ona yazdırılmış. Yalnız bu garip tevafukta bir farkımız var. O öküze ot demiş, ben ata ot demişim.